Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erhan Kırca. Bugün sizlere dört tane basic hip hop tekniği göstereceğiz ve bunları birlikte birleştireceğiz. Birleştirmeden önce sağ tarafımda, yo sol tarafımda, size göre sağ, <laughs> Dafne Hoca var. Bugün benimle birlikte dans edecek. Hazırsak videoya geçiyoruz. Let's go! İlk hareketimiz arkadaşlar, sağ ayağımızı çekiyoruz. iki, üç. Ama çapraza doğru çekeceğiz. iki, düz çekmiyoruz ayağımızı bu şekilde. Yana doğru. iki, üç. bir, iki, üç, dört. Her hareketi dört kere yapacağız. iki, üç. bir, iki, üç, dört. Ve bunu yaparken vücudumuzu eğiyoruz. iki, üç. Eğdik, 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 eğ. Come on. Bir daha. iki, üç. bir, iki, üç, dört. Hızlı bir şekilde yapalım. iki, üç. bir ve iki ve üç ve dört. Yes. Dediğimiz gibi çektiğimizde eğiliyoruz. Dik durduk. iki, üç. Eğil, bum. Eğil, bum. Eğil, bum. Eğil, bum. Sıra geldi ikinci harekete. Let's go. Bu hareketimizde arkadaşlar hip hop'un en temel hareketlerinden bounce. Yani yaylanmak gibi düşün. Şu şekilde dizlerimizi kırıyoruz ve bunu yaparken de göğüs kafesimizi içeriye doğru alıyoruz. Sağa sola yapabiliriz. Öne geriye doğru da yapabiliriz bu hareketi. Her türlü vücudumuzu kullanabiliriz. dört tane yapacağız. iki, üç. bir, iki, öne doğru yapalım hocam. iki, üç. bir ve iki ve üç ve dört. Şimdi yanlara doğru. iki, üç. bir ve iki ve üç ve dört. Bir daha. iki, üç. bir ve iki ve üç ve dört. Harika. Çok basit ki çok yavaş. üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şimdi iki, <laughs> iki hareketi birleştirelim, olur mu? Hazır. Birleştiriyoruz. Sağ ayakla başlayacağız. iki, üç. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Oh my god, çok iyi oldu ha. Bir daha. iki, üç, dört. bir ve iki ve üç ve dört. bir, iki, üç, dört. Sıra geldi üçüncü harekete. Yo yo. Üçüncü hareketimiz arkadaşlar gayet basit. Kolumuzu tutuyoruz bu şekilde. Sağ kolumuzu. Çektik. Harika. Burada duvar var gibi düşün. Duvar var hocam. iki, üç. Bum. Ah! iki, üç. Bum. Anlaştık mı? Kolu böyle çekmiyoruz geriye doğru. Tak, bitti. Şimdi sol kol. iki. Şimdi üç ve dört.
Birlikte yapalım. iki, üç. Sağ çek, sol çek, iki defa. Harika. Bir daha iki, üç. Sağ çek, sol çek, iki defa. Şimdi aynısını soldan. Sol çek, sağ çek, iki defa. Harika. Bir daha iki, üç. Sağ, sol, sağ ve sağ, sol, sağ, sol ve sol. Bir kez daha iki, üç. Sağ, sol, sağ ve sağ, sol, sağ, sol ve sol. Şimdi ayağı gösteriyorum. Ters kol, ters bacak. Yani sol ayak basacağız. Ayakları yapalım sadece. Bastım, bastım, iki defa, bastım, bastım, iki defa. Bunu yaparken de vücutlarımız çok hafif dönüyor. Tamam? İki, yere doğru bas. Üç, dört. Bas, bas, iki defa, bas, bas, iki defa. Yes. Hızlı. İki, üç. One, two, three and a four. One, two, three and a four. Şimdi kollarla bunları çok yavaş birleştiriyoruz. iki, üç. One, two, three and four. One, two, three and four. Püf noktayı söylüyorum arkadaşlar. Adım basarken Dafne hocam yap bir kere. Boom. Kolu çekti. Gördünüz mü? Stop. Yes. Bunu adımla bir yapıyoruz. iki, üç. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört. Şimdi en baştaki hareketlerle burayı birleştirelim bakalım. Bu hareket de gayet basitti. Çok zorluğu yoktu. üç, dört. Sağ, sol, sağ ve sol. Ne oldu hocam? üç, dört. Sağ, sol, sağ ve sol, sol, sağ, sol ve şimdi sağ, sol, sağ ve sağ kol, sol, sağ, sol ve sol kol. Yes. Gayet basit, başarılı. Sıra geldi son harekete. Let's go. Sıra geldi son hareketimiz arkadaşlar. Bu hareketin ismi Gucci. Tişörtümüzden tutuyoruz. Gucci tişörtümüz var. Oo, onu gösteriyoruz. At, at, iki defa, at, at, iki defa. Hangi tişörtü giymişsin? Gucci. Hmm, benim Gucci'm var. Havalı. Ey. Ey. Şimdi bunu yaparken de zıplıyoruz sola doğru. Ayakları yapalım. üç, dört. Zıpla sola doğru. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört. Ama zıplarken arkadaşlar ilk önce şunun pratiğini yapalım. Dizler kırık. Kırdık. Yaylar yüksel yani. Yüksel, yüksel. Şimdi tişörtü tut. iki, üç, dört, bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört. Yükselirken tişörtü atıyoruz. Tamam.
Bu şekilde. Şimdi bunu zıplayarak yapalım ki üç, bir, iki, üç ve dört, bir, iki, üç ve dört. Hazır. En baştan buraya kadar hareketleri birleştiriyoruz ki ayaklar açık. üç, dört. Yavaş. Sağ, sol, sağ ve sol. Sol, sağ, sol ve kollar. bir, iki, üç ve dört. Son, iki, good, bir, bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört. Bir kez daha yapalım. Hazır. iki, üç. Sağ, sol, sağ ve sol. Vücut, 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 kollar. bir, iki, üç ve dört. Son, iki, good, bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört. Woo! Şimdi arkadaşlar bu hareketlerimizi müzik eşliğinde yapıyoruz. D J ver müziği. Hazır. Müzik iki, üç, go. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, boom. Ey, ey. Hazır, bir kez daha. Durmak yok. Yola devam. Five, six, seven, go. Eight, eight, eight. Check. And check. Şimdi boom. Ey, ey. Gel sen şimdi önde kal. Hocam önde. Five, six, seven, go. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, iki, boom. Ey, ey. Oh my God. Yeah. Come on. Bir dersin daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dansta kalın. Yeah.